Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Değişik bir video çekiyoruz. Bir tanesi vardı, bulursak şuraya bir yarısını böyle koyarız. Tamam mı? Minik bir.
Neyi bulursak?
O videoyu bulursak minik bir parçasını koyalım şişirdiğimi.
Tamam.
Şişireceğim. Her şişirdiğimde 1 lira. Ne kadar şişireceğim peki?
Normal bir balon boyutunda.
Aa, o kadar çok şişiremem şimdi.
O kadar değil işte, normal.
Tamam.
Kafan kadar.
3. 3. 2. <laughs> Gofretin kafası kadar olur o küçük. 1, 2, 3.
Arada balonu daha yeni açtık. Daha önce şişirilmemiş balon. Ne güzel yapraklar varmış lan. Marihuana yaprağı mı o?
İyi mi?
Güzel.
Kafam kadar. Aa, bu aynı mı? Aynı.
Aynısı.
Bırakıyorum.
İster bırak ister yavaş.
3, 2, 1.
Fazla bırakma. Of.
Tam tutacak.
Şimdi gofret alır parçalar.
Al bunu.
Yere değmesin. Bırakma. Normal indirelim, tamam mı?
O zaman bunu bırakmam da arkadaşlar 1 lira kazandım.
Tamam. Bing.
Oraya koyarsın, şey oluyor ya böyle turuncu.
Tamam.
Ding diye düşüyor.
Tamam hadi bakayım. Editlerken bakarız. Tembelliğime denk gelmezse. Patlıyormuş şimdi.
İyi mi?
İyi, kabul ediyorum. 2 lira.
Dınk.
Evet, biraz nefeslen.
Ay başım ağrıdı.
Oo, kumbaran doldu Tuncay.
Çok çok hızlı yaparsan tansiyonun düşer.
Daha 2 lira.
Dolacak işte.
Biraz nefesten. Üflerken de çok acele etme.
İçim gitti.
He?
İçimi hissetmiyorum.
<laughs> İçimizin.
<laughs> Ciğerlerini mi, dalaklarını mı?
Gaza gelme.
Neredeyim ben?
Tamam, biraz sakin ol.
Videoyu dondur, dinleyelim.
Tamam, durdurayım, dinlen biraz.
Bir saniye <laughs> verdik. Devam ediyoruz. Bu sefer yapacağım, tamam mı?
Evet, acele etme. Gaza gelme. Evet, aferin. Burnundan al, ağzından ver.
Değil mi?
Çok iyi.
Şöyle yapacağım.
Tamam. 2 lira.
3.
<laughs> Evet, bilerek yaptım.
<laughs> Yalan söylüyor. 3. Ben bunu 50 lira yaparım ki.
Seni dikkatini ölçüyorum.
Ben bunu 1000 lira yaparım, 1000.
Tamam hadi yap. Ama dinlene dinlene.
Sona yakın bir şişirmemde 2 lira olsun.
Tamam, bunu şişir, sonra arada bir şey soracağım sana.
İyi mi?
Yok.
<laughs> Niye?
Küçük.
Oldu.
Şişirmiş gibi yaptın Tuncay. Sen kime oyun oynuyorsun sen? Senin karşından kim var? He?
Güldürme.
Sen o yollara giderken ben ikinci turumu atmıştım.
Bu yeter ama.
Tamam haydi kabul ediyorum.
Bak. Aman bırak. Ne yani, ne soruyor?
Şimdi kullandığın ilaçların adlarını saysana.
Ventolin.
Miligramlarını da biliyor musun?
Oradan ver.
Bildiklerini say.
Ventolin. Solgar.
Tamam.
Büyük hap.
<laughs> Büyük kapının adı ne?
Bilmiyorum, söylesene.
Neyse söyle. Devam et.
Sen söyle. Tamam. İdebex. Kortizon. Tonopsen. D vitamini. Neydi? Sabah içtim, aç karnına içiledi.
O mide koruyucu. Lansor. O arada içiyorsun.
Ondan sonra tamam.
Hı?
Sonra DBD ya CBD.
Cebede ya. <laughs> Ben sana kurban olurum.
DBD.
<laughs>
Yok, DBC. Hadi başlayalım devam.
Bu kadar başka içmiyor musun?
Daha toz içiyorum. Karpuz tozu ama önceden karpuz tozu.
Karpuz tozu. Karpuz tozu. Sitrulino değil mi? En çok karpuz kabuğunda var. <laughs> Beyaz yerinde.
Başka bir şey içmiyorum ama o kadar.
Tamam.
Hadi o zaman içeyim.
Hadi içeyim.
Ay içeyim dedim.
Evet, balonu içebilirsin. Tamam hadi 4 lira aldın.
Bak bunu şişirirsem 5 lira olsun.
Tamam. 5 lira.
Ama büyük şişiririm, tamam.
Tamam. 5 lira olsun derken tek balon mu 5 lira?
Hı-hı.
Hayır. Bunu şişirirsen toplamda 5 lira kazanmış oluyorsun benden.
2 balon. Tamam, bunu şişireyim 5 lira da öbürünü şişireyim, daha büyük şişireyim 5 lira olsun diye.
Ha, sen şimdi işi çabuk bitirmek istiyorsun.
Evet.
Tamam bunu şişir, 5 lirayı tamamla.
Böyle şişireceğim. Sonra 5 lira da öyle olmuyor.
Bir dakika sen şişir önce.
Tamam. İyi mi?
Biraz daha. Tamam. Güzel.
5 lira.
Tamam. Ben sana...
Şimdi biraz daha
Evet Tuncay bu balonu da şişirse 5 liraya sayacağız. 10 lirayı tamamlayacağız. Öyle anlaştık. Ama biraz büyük şişireceksin değil mi? Kontrollü şişir. Burnundan al.
bir dakika.
Tamam acele etmiyoruz.
Acele etme.
İyi mi?
Oo, süpersin.
Oha.
Maşallah oğlum.
Bırakacağım onu zaten daha şimdi.
Tamam bırak.
Oha, altı gitti.
Bana geldi. <laughs>
Tamam, şimdi 10 liram ver.
Tamam sana dur. Cüzdanımı vereyim, sen al oradan paranı. İstediğin kadar para alabilirsin Tuncay.
O zaman cüzdan alıyorum.
Bak böyle babayı bulamazsın.
Cüzdan alıyorum o zaman.
Parayı dedin, cüzdan bana lazım.
Aa, açamıyorum.
Şifresini girmen lazım.
Şifresi 123 Kelcelon.
<laughs> Yanlış şifre.
<laughs> Bilemedim. 123 Kelşerot'un. <laughs> Kendime diyorum.
Yaklaştın. O yeni ya, çok sert.
Dur, şifre bir dakika. Şifre Celonet. Bekle. Daha açılmadan normal. Bak Celonet'miş.
Vay, şifreyi çözdü be.
Nerede lan para burada? Bu nasıl bir cüzdan lan? İlk defa böyle bir cüzdan görüyorum. Para nerede? Yoksa para mı yok, beni kandırıyor. E burada 10 lira yok. Burada 10 lira yok. Baba 10 lira yok.
Bozdururuz. Ben hiç para yok diye verdim ama.
Dur bozuk.
<laughs>
Bozuk var mı? Yok. 20 liraya alıyorum o zaman.
Tamam al 20 lirayı. Sonra video dışında döver elinden alırım seni.
Bozdum. <laughs> Hayır. Hadi al cüzdanını. Hadi ben kaçarım. Aa, kaç kaç. Olmadı.